Türkiye'nin 2025 ila 2027 yıllarını kapsayacak olan ekonomideki yol haritası Perşembe günü netleşiyor sevgili izleyenler, yani yarın. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz orta vadeli programı 5 Eylül'de açıklayacaklarını duyurdu. Güncel orta vadeli programa ilişkin önce takvimi paylaştı, ardından da programın detaylarını anlattı. Bakın neler söyledi.
5 Eylül'de güncel orta vadeli programımızı toplumumuzda, kamuoyuyla paylaşmak, detaylarını sayın kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Perşembe günü sabah saatlerinde bir planlama yapmış durumdayız.
Perşembe günü saatler 9'u gösterdiğinde Türkiye Beştepe'ye kilitlenecek. 2025-2027 yıllarını kapsayacak olan orta vadeli program Ankara'da açıklanacak.
Üç ayaklı bir stratejiyle hareket ediyoruz. Para politikaları, maliye politikaları ve yapısal reformlar.
Detayları Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz anlattı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilecek toplantıda hedefler netleşecek. 3 temel değişiklik yapılacak.
Birincisi makroekonomik değerler. Büyümeden tutun milli gelire makro rakamlarımızı güncellemiş olacağız. Enflasyon rakamları yine bunun içinde.
2024 sonu ve gelecek yıllara ilişkin enflasyon beklentilerinin güncelleneceği tahmin ediliyor.
Bütçe büyüklüklerimiz, bütçe açığımızın ne olacağı, harcamalarımız, gelirlerimiz, bütün bu rakamlar orta vadeli programımızda yer alacak. Üçüncü boyut ise yapısal reformlar.
Enflasyonla mücadelenin öncelikli gündem olduğunu bir kez daha vurguladı Yılmaz. Gelecek dönem beklentisini anlattı.
Enflasyonda hızlı bir şekilde ikinci yarıda gerileme olacak demiştik. Belli bir zirve yaptı. Şimdi geriye doğru enflasyon düşüyor. Eylül rakamı çıktığında ise 40'lı rakamları göreceğimizi düşünüyoruz. Gelecek yıl hedefimiz %20'lerin altını görmek.